Arkadaşlar merhaba. Bugün her zamanki gibi idmana geldik. Dün midem bulandı. Antrenmanı yapamadım ama bugün inşallah dayanıp idmanın sonuna kadar dayanacağım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, koşumuz başladı. Vallahi yanıyor ortalık. Yemin ederim hiç durulmuyor. 2014 ve 13 grubu var bugün. Ömer Hoca ile beraberiz. Bakalım inşallah güzel bir idman geçecek. Yunus Emre ile Hüseyin biraz rahatsız. Dün Hüseyin dayanamadı çıktı ama bugün inşallah idmanı tamamlayacak. Bir de sabah çok zor kalkıyorlar. Sabah çok erken saatte idman. 9'da başlıyoruz. Yani bayağı zorlanıyorlar. Zor kaldırıyorum <laughs> evde. Burada da biraz isteksiz oluyorlar ama antrenman yaptıkça açılıyorlar tabii. Bakalım inşallah güzel bir idman çıkaracaklar. İdmanda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, idmanımız başladı. Pas yapıyorlar. Yunus Emre burada. Hüseyin burada.
Paslar daha net beyler, hadi. Haydi, haydi, haydi. Daha iyi paslar, hadi. Haydi.
Bugün pas idmanı yapacağız muhtemelen. En azından çocuklar çok yorulmaz. Evet arkadaşlar, diğer harekete geçtik. Çocuklar uzun top atıyorlar şimdi. Atmaya çalışıyorlar diyeyim ya da. Evet. Yunus Emre burada. Hüseyin orada ortada.
Bak yavaş yavaş iyi olmaya başladı, haydi.
Aferin. Evet Erdem. Hüseyin. Bravo Erdem. Bakalım Hüseyin nasıl kullanacak uzunu. Aferin.
Güzel. Evet, Yunus Emre de burada. <laughs>
Bırak. Beyler. Topların hepsini kaleye değil. Topları bırakın. Topları bırak. Tabakların hepsini topla.
Hocam maç mı var? Evet, maç varmış.
Abi tripod getirmediğine şey yapıyor musun şu anda?
Evet, pişmanım ama elimle çekmeye çalışacağım Ömer.
İnşallah.
Bakalım.
Antrenman sonra sen daha çok yorulacaksın galiba.
<laughs> Aynen, ben daha çok yorulacağım antrenman sonrası. Vallahi maç yapacaklar, gene tripodu getirmedim. Bilmiyordum maç olacağını.
Sen kaç yaş büyükler bir de gelmiş şey diyor.
Oğlum.
Bir dakika Hüseyin, geri vites yapmayın oğlum. Bak sizden küçük hepsi.
Ya 5 kişi olsak gelince korkuyorlar Murat abi.
Korkuyorlar mı?
Korkuyorlar tabii.
Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Maç hakkında mı? Yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü kaç fark 5 atarız.
Kaç fark atarsınız?
Hocam 6 atarız.
Oo.
4-5 atarız.
Bu hoparlör mü?
4-5
En az 6 atarız.
Oğlum açılın, açılın.
atarız diyor ha.
Bence de.
En az 6 atarız.
Oğlum açın, çocuk röportaj veriyor şurada.
9 atarız 9.
9 dedi.
Abi hepsini rezil edeceğiz.
Ömer.
Tamam.
Ömer sizi yeneceğiz.
Zaten bence onlar bizi rezil edecek.
Yener. Abi buna cevap verebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim?
Bir dakika.
Evet, Ömer konuşsun.
Konuş bakalım.
Abi 9 gol falan atacağız diyor. Yarımız kadar hepsi. Biz bunları yeneceğimize inanıyorum.
Aynen ya.
Tehdit aldım az önce ağızdan, görüşeceğiz maç içinde diye.
Aynen aynen. Ama futbol yaşa bakmaz.
Bir dakika, şimdi 2013'ler çok iddialı konuştu.
Futbol yaşa bakmaz ağlama. U12'de galibiyetleri yok. Biz futbol yaşa bakmaz.
Oralara çok girme. <laughs>
Omuz attığımızda
Futbol yaşa bakmaz, hayırdır?
Evet.
Biz bunları var ya bir omuzda yıkarız ya.
Göreceğiz bakalım.
Ya biz U11'de bir tane bunların U12 maçını bütün U11'ler girdik.
Bunlar
Birincileri yendik. Rami'yi ikincilerle de berabere kaldık.
Aferin oğlum size.
Beyler gel, küçük grup gel.
Evet, şımarmayın hadi bakalım. <laughs> Evet, çocuklar birbiriyle çok atıştılar. Bakalım 2013'ler yenilirse büyük rezil olacaklar. Çok büyük konuştular. Ben 2014'lülerin çok beğeniyorum. Çok çok güzel çocuklar var. 16'da bizim Ayaz var, 16'lı Yunus Emre var. Ama tabii fizik olarak şeyler büyük. Hüseyinlerin grubu büyük. Bakalım elle çekmeye çalışacağım. Eyvah, Emir'le Hüseyin'le Yunus Emre karşı karşıyaymış. Yunus Emre sert oynayacak diyor. Hüseyin sakın sakatlama. Hafta sonu maçı var. Hafta sonu maçı var. Neyse, maçta görüşmek üzere. Elimle ne kadar çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, maç başladı. 2013'lerle 2014 ve 2016 var karışık. Yeşiller, küçükler. Valla büyükler 2013'lerden Ömer çok iddialı konuştu. Bakalım maç nasıl ilerleyecek. Enver aldı. Aferin. Yunus Emre ile Hüseyin aynı kanatta oynuyor. İnşallah. Yunus Emre! Ah be! <laughs> Çok iyiydi. Güzel. Güzel, aferin. Valla Hüseyin inşallah sakatlamaz. Yunus Emre'ye karşı biraz sert oynuyor. Hoca da onlarla beraber. Bravo Yusuf. Valla tabii ki doğal olarak küçükleri tutuyorum. Yalan söylemeyeceğim. Her zaman küçüklerin yanındayız. Yunus açıl oğlum. Evet, Hüseyin'le Yunus bir arada. Aferin be. Güzel. Evet Ayaz. Yaz. Bravo be. Bravo. Bravo Ayaz. İşte bu kadar. <laughs> Evet, büyüklerin gözleri yaşlı. Aa, niye pasla kullandılar onu anlamadım. Bravo. Ömer. Girme, bravo kale be. Kale fotoğraf çektirdi. Çok iyi. Aferin. Valla kale çok güzel çıkardı. Oğlum siz yapmayın bari. Al geri lan. Yunus kesemedi. Hüseyin. Hüseyin yazdı. Kötü oldu. <laughs> 1-1. Güzel gol attı Hüseyin. Ay yemin ederim haşlandım burada. Çocuklar nasıl oynuyor bilmiyorum.
Evet, Hüseyin gene kötüyüm diyor. Ama dayanabilir bence. Aferin. <laughs> Erdem hocaya bağırıyor. <laughs> Çok güzel verdi. Hüseyin uzaklaştırdı. Korner. Güzel. Vallahi çok güzel maç oluyor. Küçükler biraz kalabalık ama hocamız da Hüseyinlerden. Bence dengeleniyor yani. Evet. Kim var topun başında? Bünyamin Timur'a verdi. Enver. Çok güzel deneme. Ah be, iyiydi. Bas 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 bas. Top hocamızda. Erdem aldı. Yusuf var karşısında. Evet, Ömer. Bravo be Yusuf. Enver. <laughs> Çok iyi. Enver gidiyor. Verdi pası. Gol be! <laughs> Gol. Küçükler 2-1 önde. Küçükler 2-1 yaptı. Hüseyin kanada kaldı hocam ama Hüseyin'in hiç hali yok. Kalede. Kale çok tehlikeli çalım denedi. Erdem. Yunus'u düşündü, olmadı. Taç. <coughs> Yunus kendi gitmeyi düşündü. Topu kaybetti. Taç. Hoca faul var dedi.
Çok güzel kesti. Bravo, uzaklaştırdı. Ömer ve Enver. Bravo be. Evet, küçükler geliyor. Çok güzel. Hasan. Yusuf Muş ya. <laughs> 3-1 oldu. Evet. Şu an 3-1. Evet, Ömer Hoca ben de biraz gireyim oyuna artık dedi. <laughs> Baktı küçükler yeniliyor. Büyükler yeniliyor. Evet, bakalım nasıl olacak. Yunus'a güzel pas attı hoca. Timur çok güzel be. Aferin oğlum sana be. Timur'u zaten çok beğeniyorum ben. Ah. Evet. Bas bas, bırakma oğlum. Evet, tekrar Hüseyin aldı. Aferin Timur. Bravo Timur. Evet, Enver. Timur. Araya denedi. Aldı. Gol mü? Ah be. Ayaz. Büyük karambol var orada. Kale. Evet, Hüseyin aldı. Biraz sıkıntılı oldu. Bu bir güzel pas verdi, olmadı. Gol. Öyle hissediyorum. Aferin İshak. Aferin be. Çok iyi. Bünyo aldı. Bravo Bünyamin be. Bravo be. <laughs> Çocuklar 4-1 yaptı. Vallahi daha artık dayanamıyorum. Maç skorunu videonun sonuna eklerim. İnanılmaz sıcak var. Öyle bir terledim ki burada artık dayanamıyorum. Ayaklarım da pişti. <laughs> Terlikleyim. Hüseyin yere oturdu. Bir dahaki idmanda görüşmek üzere. Zaten hafta sonu maçlar var. Onları da çekeceğiz. Görüşürüz.
Gördün mü Murat abi sözümüzü tutarız.
Evet.
Enver.
Murat abi gördün mü hani bize?
Enver ne diyorsun?
Yani Murat abi ben diyorum ki bizim U11 takımı verdiğimiz bütün sözleri tutarız gördüğünüz gibi. Zaten Murat abi yani bize yarışacak bir potansiyelde değiller. Hem hoca da onlardan oldu. Hadi az kişiler bizden daha fizikler, daha büyüklüler. Biz yine daha küçüktük. Bizim de iki tane en iyi oyuncularımızdan biriler yoktu Emir Efe ile Salim.
Bir de ben.
Ama yendik. Vamos!
Kaleci yerine damacana olsa daha iyi şeyler olurdu. Görüyor musun abi? Bak orta geliyor topa böyle yapıyor.
Hiç kaleye suç bulmayın. Bence şey yani.
Malzeme topları nereye?
Kaleye suç bulmak yok. Evet. Ömer nerede Ömer? Ömer. Evet 9 atarız diyordun.
Ömer duygulandı.
Bir dakika duygularını alalım. Bunlar da ufacık minnacık diyordum.
Abi öyle ama şimdi şöyle düşün.
Enver çık hadi, babam bekliyor.
Abi bir adamı 3 kişi dalarsan istediği kadar yaşı büyük olsun gene alırsın değil mi? Bir de biz az kişiyiz. Bir de biz az kişiyiz abi.
Demek ki
Birine
Hocayı da alırız.
Ömer.
Hocayı da alırız.
Neyse ben gidiyorum abi. Beni çağırıyorlar.
Bize meydan okudular.
Evet.
Ama yenildiler. Abi çubuk krakerinden önceden konuşmayacaklardı arkadaşlar.
Yunus. Çık.
Evet.
Malzeme dedim.
Evet.
Yenilen takım malzeme
Yusuf senin de duygularını alalım.
Abi yani çok büyük konuşmasınlar. 7-5 koyduk.
<laughs> Koyduk demeyelim de. <laughs> Yendik diyelim. Öyle demeyelim.
Doğru doğru abi. Koydular.
Evet. Tamam oğlum. Hadi malzemeye çıkın çocuklar. Hadi bakayım.
Yunus hadi.
Hocam terliğime giyin geleceğim.
Evet arkadaşlar. Küçükler kazandı. Tebrik ediyorum. Bir alkış yapın lan kendinize. Bravo. Bravo. <laughs> Bir dahaki idmanda görüşmek üzere.